Bunlar birebir aynı artık değil mi? Sadece
Birebir aynı, sadece seri 2 modelimiz var. Onun iç dizaynı farklı. Dilerseniz onu da gezebiliriz.
yani o daha mı yeni mi?
Evet, yeni çıktı daha.
Bu seri 2 diye mi geçiyor?
Sürgülü kapımız var. Bu tarafta da yine bir oturma alanımız var.
Bayağı evet değişiklik var. Açık mutfak olmuş.
Ama yine buna da sürgülü kapı yapabiliyoruz. Ama şöyle şu kısmımız kalkıyor. Bir de şuradan ufak bir kısım alıyoruz. Onun yerine sürgülü kapı geliyor.
Yani köşe alanlar olmuyor, oraya sürgülü kapı.
Evet. Sürgülü kapı geliyor.
Havuzluk aynı büyüklükte öbürkünde.
Evet, aynısı.
Bu iç nasıl bu kadar uzun görünüyor bunda?
İşte kapı kısmı <laughs> olmayınca daha geniş gözüküyor.
Ondan mı diyorsunuz?
Normalde eni boyu özellikleri aynı.
Kesinlikle iç çok daha ferah duruyor şeyde.
Evet, daha ferah gözüküyor, evet. Hepsi aynı.
İkisi de aynı. 2.80 enimiz var. 7.65 boyumuz var. Kıç opsiyon 2000 euro ile de 8.20'ye kadar uzatabiliyoruz. Ha şu platform 1000 euro. Tamam. Fiyat farkı var mı?
Fiyat farkı yok.
Bu açık, o kapalı olarak satılıyor. Buna da opsiyon olarak kapıyı ekleyebiliyoruz.
Kapı ekleyebiliyoruz. Fuara özelinde kapıdan fiyat almıyor.
ZaraMarin 7.65 Free modeli. Yalnız bir fark var. Seri 2. Genişlik boy olarak birebir aynı. Şu ek platform. Bunlara hepsini geleceğim. Şöyle baktığımızda farkı anlaşılıyordur Zara Marine'i bilenler. Hatta hemen yan kabine atlayalım. Burası kıçtan takma. Standart bildiğimiz Free modeli ve genişlik hissiyatı biraz daha farklı yeni modele göre. Şuradaki masa kapatılıp burası yatak yapılmış. Mutfak sağ tarafta. Ön kabini zaten biliyoruz. Bunun videosu da aynı videoda ekli olacak zaten. Seri 2 ile normal Free modeli arasındaki farklara bakıyoruz. Şimdi aradaki fark şu. Mutfak sağ taraftan sol tarafa büyük bir tezgah yapılmış. Geniş ve uzun. Çiftli ocağımız var. Ayrıyetten burada mermer bir lavabomuz var. Herhalde mermer diye düşünüyorum. Bu orta alan dediğim gibi bayağı bir geniş. Onun harici ön taraf kabin seri 2 ile Free modelinin aynısı. Sadece banyo ve tuvaletin şu tezgahı değişmiş ve alta aydınlatma gelmiş. Yine kabin birebir aynı. Bu tarafta çok değişiklik yok ama arka havuzlu kısmı bayağı bir geniş hale gelmiş. Şu açık haliyle mükemmel görünüyor. Buradaki masa yemek alanı belli bir şeyde ki arkada da birçok alanımız mevcut. Seri 2 ve normal Free modelinin fiyatı aynı. Sadece bir standart donanımı var. Takacağınız motora göre ekstra fiyat değişikliği oluyor. Fiyat listesini muhtemelen yana atarım. Ama açık kamerayla inanılmaz ferah hissettiriyor. Ekstra donanıma giren özelliklerden de yukarıda güneş panelleri var iki tane. Bunlar ekstraya giriyor, opsiyonel. Balık bulucu ekstra, perdeler opsiyonelmiş. Ondan sonra şu alt taban zemin döşemesi dahil değilmiş. Bu da ekstra opsiyonel. Ayrıyetten uzatma kısmı, yani 7.65'in üstüne şu uzatarak 8.20'ye kadar çıkıyor. O da opsiyonel pakette. Opsiyonel olarak seçiliyor.
Evet, şöyle
Hakan'a küçük gelir bunlar.
dıştan hiçbir farkı yok. Olabildiğince her şey aynı. Tasarım, elektrik bağlantısı, duşu, görüntüsü, her şeyi birebir aynı. Şu yan yoldan da bir ön tarafa yürüyelim. Ön minderlik, güneşlenme minderleri opsiyonel pakette, yani ekstra ücrete tabi mi diyeyim artık. Yan yürüme yolu gayet yeterli. Şurada geniş bir alan. En az yani 3 kişi çok rahat. Hatta 4 kişi oturulacak kadar da geniş bir alan. 4 kişi, 5 kişi bile en azından bir oturup bir şeyler içmek için de kullanılabilir. Çok büyük bir üst tavan. Silecek iki taraflı mı? Tek taraflı. Sadece kaptan tarafında silecek mevcut. Gayet güzel. Standart donanım paketinden hariç opsiyonel pakette döşeme renkleri ve tekne renkleri seçilebiliyormuş. Opsiyonları tek tek ayrı ayrı da alınabiliyor. Full opsiyonların hepsini istemiyor olabilirsiniz. Ama full donanımla şey arasındaki dediğim gibi fiyat farkının listesini de ben ekstra ekranın bir kenarına koyacağım. Full paketteki renk opsiyonu var. Şu rengi değiştirebiliyoruz. Tabii ki her yerini değiştiremiyoruz ama şu bölümlerde renk seçimi yapılabiliyor. Tuvalet bölümü ve kamera bölümü. Bu şekilde Zara Marine'in en çok tutan modeli, yani bu da en bilinmiş teknelerden. Burun tarafı küt, gayet şık bir tekne. Uzunluk 7.65, genişlik 2.80, draft 55. Çok güzel. Mesela bu beyaz bir tekne, beyazı. Bu artık rengi bilmiyorum, sarımtırak olan. Buradaki renk seçenekleri de sıra donanımlarla da seçilebiliyor. Baş kısmındayım. Geniş bir güneşlenme alanı. Bayağı da tekne satıldı. Şurada hatch alanımız, yan yürüme yolu gayet geniş. Üstte full paketinde yani ekstra donanım olarak güneş panelleri, havuzluğu ve arka kıç platformu 7.65 ama bu uzanan platformla 8.20'ye denk geliyor. Onu da şuradan şu çenteye kadar olan bölüm 7.65 ve burası da ekstra takılıp bu hale getirilebiliyor ki içten takma haliyle ortada tabii motor da olmadığı için inanılmaz geniş bir platform oluşuyor burada. Şöyle iki sandalye, bir masa, önünde hala bayağı geniş bir alan var.
Arka platform, havuzluk ve platform olarak müthiş geniş. Zaten üst güneşliği de gayet yüksek. Yani ben 1.80'im. Muhtemelen 2.10 falan vardır burası. L oturma formu. Ayrıyetten burada da yaklaşık 2 kişi için rahat oturma alanı var. Sürgülü kapı ama sürgülü kapı sadece tek taraflı. Yani bu taraf sabit, burası sürgülü. Bunu şeyden dolayı söylüyorum. Burası çift taraflı sürgülü olmuş olsa burayı böyle çekip şuradaki oturma alanını şimdi içeriye geçince göstereceğim. Bunu söküp buraya takarak ya da oynatarak arkaya getirerek ön camı da açıp burayı da bir nevi havuzluğa dahil edebilme imkanı var. Ama bunda öyle değil işte, dediğim gibi sabit. Ama zaten burası da yeteri kadar iyi bir alanı var. Kabinimiz işte girdiğimizde sağ tarafımızda ocağımız, lavabomuz, musluğumuz burada. Bunun hissiyatı da çok iyi. Fiberden galiba. Masa ayarlanabiliyor, yatak olabiliyor. Şurada bir pilot koltuğu varmış. Buraya takılıp seyir için kaptanın yanında beraber aynı yönde seyretmek için dönüştürülebiliyormuş. Kaptan kokpiti de bu şekilde dizayn edilmiş. Balık bulucu opsiyonel, baş pervane opsiyonel, alt kontrol paneli standart. Onun harici kameraya iniyoruz. Kameraya iniş kolay. Biraz merdiven aralığı yüksek, yaklaşık 30 santimetre kadar bir adım yüksekliği var. Ama onun harici kabinde ayakta dururken tabii ki burada ayakta duruluyor, şurada durulmuyor ama şöyle bir güzellik var. Banyoda ayakta durulabiliyor çünkü banyonun yüksekliği 1.90. Şöyle 10 santim bir mesafe kalıyor. Ufak ama çok güzel kullanışlı hale getirilmiş. Yani çok rahat bir şekilde ayakta durulur ve ferah. Yani dışa doğru açıldığı için alt taraf biraz dar gibi olsa da üst tarafta genişliyor. Onun için gayet yeterli diye düşünüyorum. Yatak kısmı da orta boşluk. Ayak kısmı da kapatıldığında iki kişi çok rahat uzunlamasına yatıp hatta şurada ekstra bir alan, gece oturuyorken ya da yatıyorken bir laptopumu falan koyayım dediğinizde de yeterli alan var. Yani iki kişi için de çok rahat yetecek şekilde bir kabini var. Sanırım bunlar opsiyoneldir diye düşünüyorum. Şöyle perdeleri mevcut. Az önce hatch'imizde de aynı sineklik mevcut. Dolabımız var.
Şu şekilde gayet 7.65'e verimli bir şekilde dizayn edilmiş. Birçok gözü mevcut. Fiyat olarak da içten takma, dıştan takma motorların fiyatı tabii ki değişiyor. Yaklaşık 60 bin euro ile 90 bin euro arasında bir fiyat şeyi oluyor. Opsiyon içine ilave ettirdiklerinizle alakalı.